Çatur Çutur Matematik kanalında orijinal yayınları 12. sınıf yazılıya hazırlık testlerini çözmeye devam ediyoruz. Sırada ne var? Mavi test, yani orta kısım. Hazırsan başlıyoruz. İlk soru. Ne vermiş? F fonksiyonu tanımlamış. Tamam. Her x reel sayısı için tanımlı. Şimdi gençler soruya bakacak olursam logaritma 7 tabanında bir şey var. Fonksiyonun tanımlı olabilmesi için, doğru mu? Bu adamın hem r artı hem de 1 olmaması lazım. Sağlamız. O zaman şuraya her ne yazarsam yazayım ifadenin gerçeklenmesi gerekiyor. Şimdi bakıyorum elimde ikinci derece bir denklem var. X kare eksi 8x artı a artı x. Tanımlı olması için bunun da r plus olması gerekmiyor mu? Yani ne yazarsan yaz sonucun kim olacak? Pozitif. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Bu arkadaş bir ikinci derece denklem değil mi? Bir parabol belirtmiyor mu? Yazdığın tüm değerler için pozitif olması demek x ekseninin her türlü üstünde kalması. O zaman bu arkadaş x eksenini kesmiyor. Dön ikinci derece denklemleri. X eksenini kesmiyorsa deltamız kimdi? Küçük 0. Peki kollar nereye bakıyor? Yukarı. A'da kim olacak o zaman? Her türlü artı. Şimdi ifadeye bakalım. İkinci derece denklem mi? Evet. Katsayısı artı mı? Artı. O zaman bu arkadaşın delta sıfırdan küçük olacak. Sadece getirip yerine yazacağım. Deltamız kimdi? B kare eksi 4AC küçük 0. B'miz kim? Eksi 8. A'mız kim? 1. C'miz kim? A artı 2 küçük 0. Düzenlerse 64 eksi 4A eksi 8 küçük 0. Kim oldu? 56 küçük 4A, her tarafı 4'e böldüm. A'mız büyük kaçmış? 10. 14'ten büyük her türlü arkadaş bu ifadeyi ne yapacak? Sağlayacak. Devam. Geldik ikinci soruya. Bir A değeri vermiş, bir B değeri vermiş. Logaritmik ifade nedir diye soruyor. Şimdi gençler daha önce karşılaşmadıysanız bu soru sert. Neden? Çünkü sanki bu iki arkadaş birbirinden farklı gibi görünüyor. Ama 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi 3, toplamda kim? 7. Burada da 4 kök 3 var. Yani bu arkadaşların çarpımının 2 katı. O zaman burada bir kareli ifade lazım bana. Diyoruz ki A değerimiz bu. Tamam. Kim bu arkadaşın eşleniği? 2 eksi kök 3. Her tarafı da 2 eksi kök 3 ile çarparsam. Kim oldu? 4 eksi 3'ten 1. Yani 2 eksi kök 3 çarpı A buysa 2 eksi kök 3 dediğim ifade 1 bölü A. Cepte dursun. Peki şuraya baktım. Bununla bunun ne ilgisi var? İyi izle. 2 eksi kök 3 karesini alırsam birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 7 eksi 4 kök 3 olmuş mu? Yakaladık. Bak bu neydi? 1 bölü A. Yani karesini alınca 1 bölü A kare. Bu arkadaş kim olmuş? 1 bölü A kare. Yani 7 eksi kök 3 dediğim ifade kim oldu? A üzeri eksi 2. Şimdi soruya geldim o zaman. Ne istiyor? Logaritma B tabanında A. 7 eksi kök 3 aynı zamanda B değil mi? Soru kökü vermiş. Bakacak olursam o zaman. Logaritma B yerine A üzeri eksi 2 dersem burada da A var. Kim gelecek o zaman? Eksi 1 bölü 2. Devam. Geldik üçüncü soruya. Burada iki tane çözüm yapacağım. Birincisi sizin klasik bildiğiniz ifade. Yani getir yerleştir. Nasıl yapıyoruz? 2 tabanında 9, 3 tabanında 25, 4 tabanında 125. Şimdi taban 2, 3 ve 4. Hocam hangisini çevireceğim dediğimizde burada ortak olan arkadaş, yani bu ifadeye göre gidin diyor. Peki düzenlemelere bakalım. Logaritma 2 tabanında 3'ün karesi 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3 eşit x'e kim oldu? Logaritma 2 tabanında 3 x bölü 2 dursun. Öbürü logaritma 3 tabanında 5'in karesi. O da 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5. Bu arkadaş y ise logaritma 3 tabanında 5 y bölü 2. Şimdi bakıyorum. Burada taban kim? 3. Ama burada kimde? Üstte. Ters çevirirsem logaritma 3 tabanında 2 kim olacak? 2 bölü x. Tamam. Şu an ifadede tabanlar her ikisi de 3 mü? O zaman bu arkadaşın tabanını kim yapacağım? 3. Düzenlersem. Logaritma 4 tabanında 125. Hikayeye bakalım. Burası logaritma 2'nin karesine 5'in küpü mü? Yani 3 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 5. Tabanı kim yapacağız demiştik? 3. Yani logaritma 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 2. Ne oldu? 3 bölü 2 çarpı 3 tabanında 5 kimmiş? Y bölü 2. 3 tabanında 2 kimmiş? 2 bölü x. Son halimiz 3 bölü 2 y bölü 2 x bölü 2. Bakacak olursam 3 bölü 8 x çarpı y. Doğru mu? Doğru. Güzel mi? Güzel. Ama bence bu çözüm biraz uzun arkadaşlar. Bir de bunu şöyle yapabiliriz. İyi izleyin. Şimdi arkadaşlar burası log 9 bölü log 2 eşittir. Burası da log 25 bölü log 2 eşittir y. Taraf tarafa çarparsam kim oluşacak? 2 çarpı log 3 bölü logaritma 2. 2 çarpı log 5 bölü logaritma 3 eşittir x çarpı y. Kimler gitti? Doğru mu? Ne kaldı? 4 çarpı logaritma 5 bölü logaritma 2 eşittir x çarpı y ise bak log 5 bölü log 2 kimmiş? X bölü 4. Şimdi şu arkadaşı alıp düzenlersem 3 bölü 2 çarpı log 5 bölü log 2 olduğunu söylemiştik, doğru mu? O da kimmiş? X çarpı y bölü. Bak bence çok daha pratik bir yol. Ha, çözüm aynı, çözüm mü? Aynı. Devam. Geldik dördüncü soruya. Grafiği oluşturmuş. Şimdi şu ne demek? Sen diyor x yerine diyor 3 bölü 2 verirsen diyor bu arkadaş sıfırlıyor diyor. Hemen getirip yazıyorum. 3 bölü 2 a eksi b'nin sıfır olması için b kim olmuş? 3a bölü 2. Tamam. Bu ne diyor? X yerine 2 verirsen sonuç sıfır oluyor. O zaman üstün kim olmasını istemiş? 1. 2 verince 2a eksi b'nin de kim olduğunu söylemiş? 1. Tamam. Şimdi buradan a ve b değerlerini bulalım. 2b eşittir 3a. Yani burası 3k ise burası 2k. Getirip yerine yazdım. 4k eksi 3k birden k değerimiz kimmiş? 1. O zaman b'miz 3, a'mız kim? 2. Getirdim yerine yazdım. 3 artı 2'den 5, 3 eksi 2'den 1. 5 tabanında 1. Kimmiş? 0. Devam. Klasik bir denklem muhabbeti. Şimdi gençler şuraya bakarsanız 5 tabanında x, burası da x tabanında 5. Doğru mu? Yani logaritma x tabanında 5'e ben Mahmut dersem logaritma 5 tabanında x kim olacak? 1 bölü Mahmut. Getirip yapalım. 2m Artı 2 bölü m eksi 5 eşit kim olacak? 0. Paydadaki m'den kurtulmak için tüm ifadeyi Mahmut'la çarparsam 2m kare artı 2 eksi 5m. Düzenleyip yazalım. 2m kare eksi 5m artı 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayıracağım. 2m'ye m, 2'ye 1. Yalnız işaret kim burada? Eksi. Yapıştırdık mı? Kim oldu? 2m eksi 1'e m eksi 2. 0 olması için 1 bölü 2'ye 2. Peki biz kime m demiştik? Logaritma x tabanında 5 ya 1 bölü 2 olacak. Logaritma x tabanında 5 ya da kim olacak? X. Çekersem üstüne x üssü 1 bölü 2 ya 5'miş, x kare ya 5'miş. X ya 25 olacak ya da x kim olacak? 5. İki tane durum varmış. Devam. Altıncı soru. Aşağıda yarıçapı 5 birim olan bir daire. Yani şu arkadaşın yarıçapı kaçmış? 5. K noktası dairenin içinde O'dan farklı. Tamam. Yani merkeze çakamıyorum. Bir de çemberin üstünde alamıyorum. Doğru mu? O zaman bu arkadaş ne yaparsan yap. 5'ten küçük, 0'dan kim olmak zorunda? Büyük. 0 küçük logaritma 2 tabanında x eksi 1. O da küçük 5. Düzenleyelim. Üstüne çekersem x eksi 1 küçük 2 üssü 5. Buradan da kim var? 2 üssü 0. 1 küçük x eksi 1'e 32. 2 ile kim arasındaymış? 33. Bu değerleri topla diyor. 3 var, 4 var, 5 var. En son kim var? 32 var. Tercih sizin. 1'den 32'ye kadar olan sayılar 32 çarpı 33 bölü 2 mi? 1'den başlattık. 1 ve 2 olmayacak. O zaman ben bundan çıkartırsam sonucu bulmuş olur muyum? Devam. Geldik 7. soruya. Bir AN dizi tanımlamış. N asalsa şunu kullan diyor. Asal değilse bunu kullan diyor. Tamam. AP dizisi sonucu kim olmuş? Aynen yazıyor. AP'nin kim olmasını istiyor? İlk ifadeye bakalım. Logaritma n tabanında 5n artı 14. Yani bu arkadaşın kim olmasını istemiş? Üzerine çekersem n kare 5n artı 14. Düzenledim. N kare eksi 5n eksi 14. Çarpanlarını ayırırsam Nikolas'a Nikolas eksi 7'ye yani n eksi 7'ye n artı 2. Bunu sağlayan değerin biri kim? 7. Diğeri kim? Eksi 2. Ne olmasını istiyordu? Asal. Olamayacağına göre P'nin birinci değeri kimmiş? 7. İkinci durum. Ne istiyor? 3n eksi 34'ün kim olmasını? 2. 3n eşittir 36. N kim oldu? 12. Ne olmayacak demiş? Asal olmayacak. 12 asal değil. O zaman toplam kaç olmasını istemiş? 19. Devam. Geldik 8. soruya. Terimleri pozitif tam sayı olan bir dizi vermiş. Birinci ifade, ikinci ifade, üçüncü ifade. Açarız bunları. A8 en çok kaç? Şimdi şu arkadaşla bir başlayalım. Bakın AN artı 1 eşittir AN artı R mi? A'nı diğer tarafa attım. N'e 1 verirsem A2 dediğim şey kim oldu? A1 artı R. 2 verirsem A3 dediğim şey A2 artı R. A4 dediğim şey A3 artı R. Yani sürekli eklenerek gidiyor, doğru mu? Aslında bu aritmatik dizinin artış formunda verilmiş. Hocam ben bunu göremedim. Şöyle bakın. Şu ikisi için taraf tarafa toplarsam bak A3 kim oldu? A1 artı 2R. Bak yukarıda kim vardı? A2, A1 artı R. Bir de kim var? A1, A1. Hocam peki A4'ü nasıl göreceğim?
Bakın bu sefer de siyahla çiziyorum. Bu arkadaşlar gitti. Gitti. Kim kaldı? A4, A1 artı 3R. Yani kabak gibi bu bir kimmiş? Aritmetik dizi. Hemen oluşturalım o zaman. A5 kim? A1 artı 4R. A1 var. A3 kim? A1 artı 2R. Düzenleyelim. A1'lerin bir tanesi. Atsam diğer tarafa. A1 kimmiş? 2R. Elimde dursun. Burayı yapacak olursam. A15 kim? A1 artı 14R. A5 kim? A1 artı 4R. Düzenleyelim. A1 artı 14R eksi A1 eksi 4R. A1'ler gitti. Kaç R kaldı? 10R. 10R küçük 40. Sadeleştirirsem R'miz kimden küçükmüş? 4'ten. Terimler pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. O zaman R max kim? 3. Soru ne istiyor? A8. A8 kim olacak? A1 artı 7R. A1 kimdi? 2R. 2R. 7R de bende var. 9R. R'miz kimdi? 3. 3 kere 9'dan max değerimiz kim olmuş? 27. Devam. Geldik 9. soruya. K pozitif sayı tüm terimleri aynı reel sayı gösteriyor. Yani ne dizi? Sabit dizi. Neydi sabit dizi? Eğer ki elinizde AN artı B bölü CN artı D varsa A bölü C B bölü D'ye eşitse bu bizim için neydi? Sabit dizi. Aynı zamanda bu dizinin değerleri her zaman için AN dediğim şey A bölü C de olur, B bölü D. Şimdi soruya bakacak olursam kim oldu? K bölü 4 eşittir 25 bölü K. İçler dışlarını yaparsam K kare eşittir 100. Pozitifte çalışıyordum. O zaman K'mız kimmiş? 10. Getirip yerine yazarsam 10 bölü 4'ten yani bizim AN dizimiz kimmiş? 5 bölü 2. Ne istiyor? A1, A3, A5, A19 yani tek terim. Terim sayısı. Son terim eksi ilk terim. Bölü artış miktarı artı 1'den 10 tane terim mi var mı? Ne yapacak o zaman? 10 tane 5 bölü 2. Kime gidecek? 25. Devam. Geldik 10. soruya. Pozitif terimli bir geometrik dizide ilk 8 terimin toplamı S8. İlk 4 terimin toplamının 82 katı. S4'ün kaç katıymış? 82 katı. Burada geometrik dizilerde kısmi toplamı bilmek zorundasınız. Kimde Sn? A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Yani A1 çarpı 1 eksi R üzeri 8 bölü 1 eksi R. S4 kim? O da A1 çarpı 1 eksi R üzeri 4 bölü 1 eksi. Düzenlersem A1, A1, 1 eksi R, 1 eksi. Şimdi şu arkadaşa bakarsanız 2 kare farkı değil mi? Düzenlersem kim oldu? 1 artı R4, 1 eksi R bölü 1 eksi R. Sadeleşti mi? Kime eşitmiş? 82. 1 artı R üzeri 4 82 ise R üzeri 4 81. Yani R'miz kimmiş? 3. Gençler tane tane tek tek detaylıca çözmeye çalıştık. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlara mutlaka yazın. Yazılıda şimdiden tüm kalbimle başarılar dilerim.